Arkadaşlar merhaba. iki Haziran Pazar Gulfstream Park'tayız. A B D'de dokuz koşuluk bir program var. on dokuz elli beşte başlıyor. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir maiden satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz metre tapeta pistte start alacak. on iki bin beş yüzlük maiden satış koşusu yirmi beş bin dolar toplam ikramiyesi var. Son iki startında, daha doğrusu son üç startında iki ikincilik bin metre çim pistte elde eden, son startında da bir üçüncü olan, e, Queen Valentina Constitution yavrusu Edwin Gonzalez'le ilk sırada yer vermek istediğim isim. Daha sonra dokuz numaralı Valles var. O da önceki son startında favori olduğu koşuda bin yüz tapeta'da bir ikinciliği var. Son iki startında favori çıkmış bir isim. yedi numaralı Lace Curtain Misael Jaramillo ile start alacak. Nispeten üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. on numaralı Camden Race Joseph Trejos'la kariyerinin ilk startında bir Always Dreaming yavrusu. Düzeltiyorum. Ee, bir üste kaymışım. on bir numaralı Joyful Eliza önereceğim diğer bir isim Jose Morales'la. O da son start hariç üç grup koşulardan bu koşuya geliyor ve son olarak beş numaralı New Baby Lionel Reyes'le bu koşuda şans verdiğim son isim. İkinci koşu opsiyonel satış koşusu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde start alacak. altı numaralı Billy the Greek ve bir numaralı Mo Caliente Eküri. Ekürlerle başlayacağız. elli binlik şart satış koşusu kırk dokuz bin dolar toplam ikramiyesi var. bir numaralı Mo Caliente ile ekürü olan, ekürüsü de son startında, e, bin yedi yüz metre çim pistteki meydan satış koşusunu bir kırk bir yirmi yedi ile kazanan Mo Caliente ile ekürü olan altı numaralı Billy the Greek ile başlayacağız. Lionel Reyes'le start alıyor. Son startında baş farkıyla bir ikinciliği var bin altı yüz çimde. dört numaralı Magic Heart Hector Diaz'la start alacak olan bir isim. Önceki startında, daha doğrusu geçen seneki son startını yirmi iki Aralık'ta bin yedi yüz metre çim pistte maiden koşuyu kazanıyor. Bu seneki ilk startında da bir otuz dört seksen beş'e kazandı. bin altı yüz çimli bir şartlı satış koşusu var. Son iki startında da dördüncülükleri olan bir isim. Ve iki numaralı Speed Control Sonny Leon'la, o da iki önceki start maiden koşuyu kazanıyor. Son bin yedi yüz çimde bir kırk dört altmış sekiz, son iki startında bin altı yüz bin yedi yüz kum pistte bir üçüncülük, bir ikincilik elde etmiş. Koşuda öne çıkan isimler bunlar. Üçüncü koşu maiden satış koşusu. Üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak.
beş binlik bir maiden satış koşusu, otuz altı bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Breeze the Bayou bin iki yüz metre kum pistteki son iki startında ikincilikte olan bir isim. Bugün meydana veda eder diye düşünüyorum Michael Vasquez'le. Dördüncü koşu altı, ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir yirmi ikide start alacak. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin yüz tapetada bir koşu. kırk sekiz binlik bir şartlı koşu orta grup. Bir numaralı Rezas Rolex son iki startını favori oldu. bin yüz tapetada bir sıfır iki yetmiş beş, bir sıfır üç elli dokuzlarla kazanmış bir isim. altı numaralı Room Saint Spirit önceki startın favori oldu. Düzeltiyorum. Önceki startın maiden koşuyu bin metre tapetada elli altı yirmi iki ile kazanıyor. Son startta favori olduğu koşuda da son anda yakalanarak boy, e, bir boydan az bir farkla ikinci oluyor bin yüz tapetada bu sefer. dört numaralı Embrace the Dream, Emisael Jaramillo ile start alacak olan bir isim. Son starttaki maiden koşuyu bin yüz tapetada bir sıfır üç sıfır iki ile kazanmış bir isim. Bütçeniz müsaitse sekiz numaralı Boomchero Jesus Rios'la, o da kariyerin ilk startındaki maiden koşuyu bin metre tapetada elli altı doksan altı ile kazanmış. Geldik beşinci koşuya. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir satış koşusu. yirmi beş binlik satış koşusu, otuz yedi bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Ekati King ile başlayacağız. Son startına son anda yakalanarak yarım boy farklı bir ikinciliği var bin altı yüz kumda. Edgar Zayas'la start alıyor bugün. bir numaralı Cryptoman Edwin Gonzalez de start alacak. beş numaralı Awesome Train son starttaki maiden koşuyu bin üç yüz kumda bir on sekiz yirmi iki ile kazanan bir isim. dört numaralı Lasso Hector Diaz Junior'la nispeten üç grup koşulardan bu koşuya geliyor. Bütçeniz müsaitse altı numaralı King Failero Jose Ferrer ile yazılabilir bu ayakta. Geldik altıncı koşuya, bir maiden koşu bin metre çim pistte. üç yaşlı dişi İngilizlere mahsus. altmış binlik bir toplam ikramiyesi altmış bin dolar olan bir orta grup bir maiden koşu. altı numaralı Rapid Tula ile başlayacağız. Son startında bir boy farklı ikinciliği var. Yine kırk sekiz binlik maiden koşuda bin metre çim pistte. iki numaralı Tiz Ready kariyerin ilk startında More Than Ready yavrusu Edgar Zayas'la. beş numaralı Lionza üç grup koşulardan bir koşuya geliyor. Edgar Perez'le start alacak ve dört numaralı Perillos Lionel Reyes'le bu koşuda şans verdiğim isimler. yedinci koşu opsiyonel satış koşusu, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda start alacak. Burada da üç numaralı Athenas Wisdom Edwin Gonzalez'le bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum.
yirmi binlik bir şart satış koşusu, kırk sekiz bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Athenas Wisdom kariyerinin son dört startından üçünü kazanmış bir isim. Bunlar on dokuz Ocak'ta bin iki yüz kumdaki satış koşusu bir on bir yetmiş dokuz, bin dört yüz kumdaki şartlı satış koşusu bir yirmi dört on bir ve son startındaki on altı binlik satış koşusunu bin iki yüz kumda bir sıfır dokuz yetmiş yedi ile kazanmış bir isim. Bugün bu grupta koşuyu kazanmaya en yakın isim. sekizinci koşu bir handikap koşu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda start alacak. Koşu yetmiş beş bin dolar toplam ikramiyeli overnight handikap koşusu. beş numaralı Frankie's Empire e, son dört startında bir bin üç yüz metre kum pistteki geçen seneki son startındaki yetmiş beş binlik şartlı satış koşusunu yaklaşık bir boy farkla bir on dokuz seksen beşte kazanmış. Bu seneki ilk startında da üç Şubat'ta bin dört yüz kumda kazandığı bir listed koşu var bir yirmi dört yirmi iki ile. altı numaralı Big City son startındaki e, maiden koşuyu zorlanmadan üç boydan fazla bir farkla kazanmış bir City of Light yavrusu, dört yüz kırk beş bin dolar alınan bir isim, alınan bir isim. Son iki startında favori çıkmış. Bugün beş numaralı Frankie's Empire'ın en sıkı rakibi olur diye düşünüyorum altı numaralı Big City'nin. Eğer buraya bir isim daha yazarsanız iki numaralı Pure Class son üç startında elli dokuz bin şartlı koşuyu bin iki yüz kumda bir on bir sıfır bir, bin dört yüz kumda Black Type koşuyu da bir yirmi üç yetmiş yedi ile kazanan bir isim yazılabilir bu ayakta ilave olarak. Geldik son koşuya, bir maiden satış koşusu. üç yaşlı İngilizlere mahsus bin beş yüz çimde start alacak. Koşu yirmi beş binlik bir maiden satış koşusu, otuz altı bin dolar toplam ikramiyesi var. dokuz numaralı Winnie and Leo ile başlayacağız. Son startta bir ikinciliği var. bin altı yüz yetmiş tapeta'da. Bir numaralı Gioro Sonny Leon'la start alacak. Nispeten üç grup koşulardan bir koşuya geliyor. Son iki startında dördüncülükleri olan bir isim. yedi numaralı Price Worthy Jose Morelos'la start alacak. Son dört startın üçünde tabelada yer bulmuş bir isim. on numaralı Dixie Preach Michael Vasquez'le önceki startın bir boydan az bir farklı üçüncülüğü var bin yedi yüz çimde. üç numaralı Kaliman Lionel Reyes'le koşuda şans verdiğim isimler. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altının ilk ayağı on dokuz elli beşte start alacak. bir numaralı Queen Valentina, dokuz numaralı Valesta, yedi numaralı Lace Curtain ve on bir numaralı Joyful Eliza, beş numaralı New Baby pardon ilave edilebilir bu ayakta. İkinci koşu altı numaralı Billy the Creek, bir numaralı Mo Caliente ile Ekürih, dört numaralı Magic Heart, iki numaralı Speed Control. Üçüncü koşu üç numaralı Breezy Bayou. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı yirmi bir yirmi ikide start alacak. bir numaralı Rezas Rolex, altı numaralı Room Saint Esprit, dört numaralı Embrace the Dream, sekiz numaralı Bumchero.
Beşinci koşu üç numaralı Ekate King, bir numaralı Cryptoman, beş numaralı Awesome Train, dört numaralı Lasso ve altı numaralı King Failero. Altıncı koşu altı numaralı Rapid Tula, iki numaralı Tiz Ready, beş numaralı Leonza, dört numaralı Perilius. Yedinci koşuda üç numaralı Athenas Wisdom tek olur gözüküyor. Sekizinci koşu beş numaralı Frankie's Empire, altı numaralı Big City ve iki numaralı Pure Class. Son koşuda da dokuz numaralı Winnie and Leo, bir numaralı Guerrero, yedi numaralı Praiseworthy, on numaralı Dixie Preach ve üç numaralı Kaliman şans verdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da çıkış yapmadan önce beğen butonuna basarlarsa faydaları olur diye düşünüyorum kanala. Hepinize mutlu bir pazar ve bol şanslar diliyorum.